Üniversitede bütün hocalarımızın baş belası dediği bir öğrencimiz oldu. Dersler hiç ilgisi yok. Yanlış arkadaş grubu, yanlış bir çevre maalesef. Baba aradı bir gün. Hocam dedi, ben bir köyde çiftçiyim. Oğlum elden avuçtan çıktı gidiyor hocam dedi. Bir tane evladım var zaten. Ne olur yardım edin. Ah, onun gözyaşlarını anlatamam size ben. Çağırdım. Evladım biliyorsun ben yazarım dedim. Konferanslara gidiyorum. Türkiye geziyorum. Bana yardım etmek ister misin dedim. İsterim ama dedi, günlük harçlığımı alırım. Hay hay dedi. Böyle 6-7 konferansa beraber gittik, gezdik. İltifatlar ettim, kıymet verdim, değer verdim. Misafir olduğum yerleri ona özel yerler ayırttım. Efendim yediğimiz yerlerde ikramlarda bulundum. Güzel bir gönül bağı oluştu. Unutamıyorum. Aradı bir gün akşamleyin. Hocam ben bir karar verdim biliyor musun? Hayırdır inşallah dedi. Hocam dedi, herkes bana adam olamazsın dedi. Ben de adam olamayacağıma inanmıştım. Ama ilk kez dedi, sizinle birlikte adam olacağıma inandım. Bunu bana hissettirdiniz dedi. Ondan dolayı yeni bir sayfa açıyorum. Ah ne kadar mutlu, ah ne kadar memnun oldum. Şimdi bu kardeşimiz nerede efendim biliyor musunuz? Türkiye'nin en saygın üniversitenin birinde öğretim üyesi. Bir insanın başarabilmesi için önemsenmesi lazım, iltifat görmesi lazım, destek görmesi lazım, eksik noksanın aranmaması lazım. Eğer siz yanlıştan, eksikten, noksandan başlarsanız şayet o genç taban yapar, altlara düşer, başaramayacağına inanır. Bundan daha vahim bir hata olamaz. İşte bu görev biz öğretmenlere ait. Rabbim evlatlarınıza istikamet versin, iman Kur'an versin, Allah hakkı kul eylesin efendim.